Sevgili öğrenciler ve değerli mentörler, ben Zehra Taşman'ın kızı Doktor Sara Taşman Beşkardeş. Öncelikle Kız Öğrencileri Destek Programı'nın fikir babası ve sponsoru ağabeyim Haldun Taşman'a ve bu projenin, kıymetli, anlamlı projenin hayata geçirilmesinde emeği olan herkese teşekkür ediyorum. Sizlere kısaca annemden biraz bahsetmek istiyorum. O özel bir insandı. Çok şefkatli, koruyucu ve kollayıcı, özverili, sevgi dolu bir anneydi. Ve aynı zamanda kuvvetli bir kadındı. Zamanının şartları el vermediği için kendi eğitimini tamamlayamamış ve o çok arzu ettiği öğretmenlik hayalini gerçekleştirememişti. Ama bu onu yıldırmamıştı. Ondaki okuma aşkı biz evlatlarının iyi yetişmesinde ve okula, okul hayatlarında başarılı olmasında, tüm hayatlarında da iyi insanlar olarak faydalı olmalarında büyük katkısı ve etkisi olmuştur. Biz onunla her zaman, biz çok şanslı idik onun gibi bir anneye sahip olduğumuz için. O da bizimle her zaman gurur duydu. Özellikle benim bir genç kız olarak, kız çocuğu olarak okuyup doktor olmam onu ziyadesiyle mutlu etmişti. Bana olan desteği daha sonraki yıllarda zor bir dönem olan asistanlık sürecinde dünyaya gelen büyük oğlumun bakımında yardımcı olarak desteğini sürdürmüştü. Ve oğlumun ileriki hayatında meslek seçiminde, tıbbiyeye girmesinde ve doktor olmasında onun da büyük emekleri vardır. Ben de siz sevgili genç kızlarımızın Bu e, projenin desteğiyle eğitim hayatınızda, kariyer seçiminizde ve ileriki meslek yaşamınızda çok başarılı olmanızı diliyorum ve siz değerli mentörlerimize de emeklerinizden dolayı teşekkürlerimi sunuyorum.
Seattle'dan selamlar. Ben Aylin Zehra Taşman Kim. Zehra Taşman'ın torunuyum ve sizin aranızda olmayı çok çok isterdim. Tahsilim biyomedikal mühendisliği ve işletme üzerinde master'ım var. Full time şimdi medikal cihaz ve biyoteknoloji üzerinde çalışıyorum. Ee, ve benim de yıllar geçtikçe değişik mentorlarım oldu. Farklı ihtiyaçlarda arayabildiğim, problemlerimi anlatabildiğim, onlar da fikirlerini hep paylaştılar. Ee, ve size en çok önerebileceğim şimdilik şey etrafınızda böyle iyi, iyi insanlarla e, çevrenizde bulunsun. Güvenebilir, güvenecek insanlar, sevdiğiniz ve e, yani beraber vakit geçirmeyi sevdiğiniz insanlar olsun. Çünkü hayat o zaman çok daha eğlenceli, neşeli ve işiniz de daha eğlenceli, neşeli olur. Ben de her zaman buradayım sizler için. İstediğiniz zaman arayabilirsiniz, e-mail atabilirsiniz, Zoom'da konuşabiliriz. Lütfen çekinmeyin. Her zaman buradayım ve sizlerle çalışmayı, konuşmayı, iletişim kurmaya dört gözle bekliyorum. Görüşürüz.
Ben de tanışma şerefine nail olmuştum yaşıyorken. Dolayısıyla Haldun Bey de annesinin adını yaşatacak, kız öğrencileri ve kadınları Bolu'da on yıl boyunca destekleyecek çok değerli bir proje hazırlattı bize. Bu yıl ikinci yılımızdayız. Ee, Haldun Bey'i saat dört buçukta canlı olarak bağlayacağız. Ee, kendisi şu anda Arizona'da. Ee, ama hem sizlerle tanışmak istiyor. Öğleden sonra mentilerimiz de burada olacak. Onlarla da görmüş olacak. Program akışı hakkında kısaca bilgi vermek istiyorum. Proje ekibimiz var. Ee, akademik danışmanlarımızdan oluşuyor dediğim gibi. Sizlere kısaca bir program hakkında oryantasyon e, bilgilendirmesi yapacaklar. Daha sonra on bir ile on iki kırk beş arası e, mentilerimizle sizi tanıştıracağız. E, ilk tanışma, ilk buluşma olacak aslında sizler için de. E, bir buçuktan sonra Gölcük'e hareket edeceğiz. Daha önce Gölcük'e geldiniz mi?
İnanılmaz bir yer, mutlaka gelin. Bolu'ya kadar gelmişken programın bir ayağını da orada yapmak istedik. Otelde yemek yiyeceğimize orada yiyelim dedik. İnanılmaz bir doğa ve göl manzarası var. Ee, orada hem bir kaynaşma etkinliği de olmuş olacak. Mentilerimizi de götüreceğiz. Ee, sizlerle beraber orada vakit geçireceğiz. Bugün maalesef hava biraz yağmurlu görünüyor. Aa, ama golf arabalarımız var, böyle kapalı, korumalı. Golf arabalarımızla size orada.
Ben de Üniversitesi'nde
Şeyi derneğe verseydik. Değiştirelim mi?